Evet, Hüsamettin abimiz yaklaşık 25 gündür sokakta yaşıyordu. En sonunda ona bir yer ayarladık. Amcamızı Samsun Huzur Evi'ne gönderiyoruz. Emeği geçen herkese gerçekten teşekkür ederim. Ama bunlar bu şekil olmamalı. Amcamız yaklaşık bir aydır neredeyse sokaklarda. Amcam, ne demek istersin?
Yardım edenlere çok çok teşekkür ederim. Yardım etmeyenler de elinden geleni yapmamıştır. Önemli değildir. Herkesin Allah gönlüne göre versin, kalbine göre versin. Hoşça kalın. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Hizmetlerinizden dolayı.
Yaklaşık bir haftadır, 10 gündür ben uğraşıyorum Antalya 07 İyilik Dernek Başkanı olarak. Ama sonunda Samsun Huzurevi kabul ettiği için Samsun Huzurevi'ne de çok teşekkür ederiz. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Amcamızı yolcu edeceğiz. Sağ olun, var olun. Ama amcamızın durumu biraz şey değil. Amcamızın IBAN'ını biraz sonra paylaşacağım. Destek